Mahmud Efendi cemaati olarak geçen sene inşasına başladığımız Bayrampaşa Erkek Medresesi'nin inşaatında sona yaklaştık. Efendi Hazretlerimiz medresemize teşrif ettiler. Sizlere çok selamı var. Bu çalışmamızda destek olan tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun.
Bir şey dedi efendim.
Buraya basamak yapacağız. Çıkarken buraya basamak yapacağız.
Siz bu sadaka-i cariyeye ortak oldunuz. Allah da sizin ne muradınız varsa versin.
Çok güzel oldu bunun için.
Yani kesinlikle kalıcı bir şey olmamalı yani bu şey masalar. Kalkmalı yani.
Anladım. Efendim bir de zemini seramik yapacağım.
Anladın mı?
Anladım efendim.
Kumru'daki yol gibi olabilir yani.
Güncel durumlardan sizleri haberdar edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Mahmudiye Derneği, İlim Hizmet ve İnsani Yardım.